Artık bu görüntüler, bu çağdışı görüntüler ve İstanbul'un rahatını, huzurunu kaçıran bu görüntüleri inşallah bir daha yaşamayacağız.
Esenler Otogarı ile Haliç arasında inşa edilen yağmur suyu tüneli ile bölgedeki yağmur suyu hatlarıyla atık su hatları birbirinden ayrılacak. Ayvalıdere ve Likos havzalarındaki yağmur suları Haliç'e aktarılacaktır. Bayrampaşa, Zeytinburnu, Esenler, Güngören ve Fatih ilçelerindeki 16 kritik bölge su baskını riskinden kurtulacaktır.
900 milyon liralık yatırımla İstanbul'un 98 noktasında bu kronik sorunları çözüme kavuşturuyoruz.
14 Eylül 2019 tarihinde Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun katılımlarıyla başlattığımız kazı çalışması tam da söz verdiğimiz gibi 18 ayda tamamlandı.
Gerçekten içinde çok kritik Aksaray alt geçidi gibi, Aksaray Meydanı gibi, Devlet Demiryolu alt geçidi gibi çok kritik noktalar var. Bu bölgeyi de ilgilendiriyor. Bayrampaşa'da az önce Güngören'de ifade ettiği alanları birebir yıllarca yaşamış bir hemşerinizim. Zeytinburnu keza aynı. Bütün bu bölgede halkımız, esnafımız, yaşayanlarımız rahata kavuşacak. 2021 yılı Ekim ayında tüm işlemleri tamamlanıp hizmete girecek. Bu güzel bir müjde.
16 milyon için çalışıyoruz.